Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Snail Bob iki Akıllı Salyangoz oyunu. Play diyerek oyunumuza başlıyoruz. Salyangozumuz gördüğünüz gibi gazetesini okuyor. Bakalım başına neler gelecek. Burada bir tane araba vitesine benzeyen kol var. Ona basıyoruz. Salyangozumuz yürüyor. Ve burada bir tane kırmızı düğmeye var. Onu zıplattı. Ve salyangozumuz exit'e doğru gitti. Burada bir ok işareti var. Burayı gösteriyor. Bakalım ne olacak? İnanmıyorum. Salyangozu maalesef elektrik çarptı. Eyvah, çok kötü oldu ama. Bu oyundaki amacımız şuradaki exit yazan yerden salyangozu sağlıklı bir şekilde geçirmek. O yüzden şimdi tekrar try again, yani oyuna yeniden başlıyoruz.
Durdurma vardı.
Durdurmak için salyangoz üzerine tıkladığımız zaman salyangoz zaten duruyor. Evet, yeniden başladık. Salyangozumuz aşağı atlıyor.
Bakın nasıl gidiyor, çok güzel.
Evet, çok güzel bir şekilde gitti yürüyen merdivenden.
Kaydırak gibi gidiyor, yürüyor merdiven gibi.
Evet, aynen öyle, kaydırak gibi gidiyor ve tabii buraları birinci ve ikinci bölümler olduğu için gayet kolay. Geldik üçüncü level'a. Eyvah, burası biraz zor galiba. Ne yapacağız şimdi? Evet, buradaki kolu çevirerek onu yukarı aldık. Şimdi trambolin gibi bir şeyin üzerine geldi. Burada düğmeyi çevirdik tekrar. Şimdi onu aşağı indiriyoruz. Güvenli bir şekilde. Evet salyangoz. Sana bay bay, görüşürüz. Bakalım kaçıncı level'dayız? Dördüncü level'a gelmişiz. Güzel. Burada gene bir tane kol var ve kolu yerine koyduk. Bakalım şimdi neler var başka. Oo, bir tane top geldi. Çarkı çevirdi ve salyangoz yine sağlıklı bir şekilde exit'e yöneldi. Eyvah, buraları zor gibi gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane kütük var. Bu kütüğü anladığım kadarıyla yukarı doğru çekeceğiz.
Ama ya aşağı düşerse o araba?
Aşağı düşerse çığlık çığlığa bağıracağız herhalde. Şunu da yerleştirelim.
<laughs>
Tamam, bunu yerleştirdik. Şimdi vitesimizi çeviriyoruz. Güzel.
Biraz gidebiliyor.
He, şimdi buradaki kütüğü kaldırmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi burada bakalım neler yapacağız. İlk önce rotayı şöyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra ne olacak acaba? Hmm, şu borunun buradan kalkması gerekiyor. Onu nasıl kaldıracağız? Bir dakika, galiba buldum diyeceğim ama hayır, bulamamışım. Burada bir düğme var. Bu düğmeye basalım. Bariyeri biraz aşağı indirdik. Şimdi hayır, beceremedik. Çünkü o topu attığımız zaman şuradaki düğmeye basması gerekiyor. O zaman
Biraz daha yukarı kaldırmamız gerek.
evet, biraz daha kütüğü şöyle aşağı indirdik. Şimdi bir tane daha top atalım. Topa güm. Hadi bakalım. Evet, başardık. Ve salyangoz gün batımı ile beraber gidiyor. Altıncı leveli geçmişiz. Bakın şurada level altı yazıyor.
İnanmıyorum. Pembiş bir salyangoz gördü ve onun peşinden gidiyor. Hayır, onun peşinden gidemiyoruz. Onu çevirdik. Salyangozumuzu çevirdik. Şimdi bakalım neler olacak. Burada bir düğme var. Düğmeye bastığımız zaman henüz hiçbir şey olmuyor. Buradaki pompayı yaparak ateşi daha çok alevlendiriyoruz. Ateşi alevlendirip buzun erimesini sağlıyoruz. Tamam salyangoz, çıkabilirsin yerinden.
Balon şişirir gibi yani bunu böyle böyle yap.
Evet, aynen öyle, balon şişirir gibi. Şimdi sağdakine, soldakine, sağdakine, soldakine basıyoruz. Ve bay bay salyangoz. Salyangozumuz ilerliyor. Hmm, burada bir tane direk var. O zaman ne yapacağız bakalım? Şununla direği kaldırabiliyor muyuz? Maalesef salyangoz aşağı uçurduk. Tüh.
Hastaneye gitmiş anne.
Hastaneye gitti salyangoz. Gerçi ona numara da almamıştık ama. He, bu kütüğü buraya kapattık. Şimdi ne yapacağız bakalım? Bunu çevirelim. Aa evet, güzel oldu şimdi. Şuradaki bariyeri tekrar kaldırmamız gerekiyor. Buraya basınca bariyer kalkıyor. Evet, şimdi bu bariyeri kaldırdık. O zaman ne yapıyoruz? Düğmeye basıyoruz ve olmadı. Çünkü düğmeye basacağız. O sırada bunu çevireceğiz. Maalesef zamanlayamadık. Hemen hemen hemen. Evet, işte şimdi oldu. Zamanladık ve başardık. Güle güle salyangoz. sekizinci level'ı geçtik. Oo, burası bayağı zor. Hayır. Maalesef düşürdük. Salyangoz gitti. Şimdi bir kez daha bakın. Ha, şurada düğmeler var. Bir dakika, bir dakika. Ama lütfen laf dinlemiyorsun salyangoz. Salyangoz birazcık laf dinlesene. Bekle diyorum sana, niye beklemiyorsun acaba? Şimdi bir daha bakalım. Buradaki hayır olmadı. Hayır, hayır, hayır. Maalesef tekrar düşürdük salyangozu. Bu sefer kesin hastanelik oldu yani. Bir de şuna basalım. O da olmadı. Heh, şimdi oldu. Hayır, hayır. Maalesef biz düğmeleri bulana kadar salyangoz göçüp gidiyor. Bu en sondaki bunundu. Hayır, onun değilmiş o. Hangisi? Hangisi peki? Hangisi? Heh, tamam. Hayır, bu da değil. Hayır. Aa, <laughs> İnanmıyorum ya. Salyangozu gene düşürdük.
Az kalmıştı yani.
Halbuki az kalmıştı. Şu düğme galiba birincinin, şu ikincinin, şu üçüncünün müydü acaba? Hadi bir daha bakalım bakalım. Hayır, gene yanlış yapıyoruz. Geçti. Hayır. Aa, hayır. Hmm. Tüh, gene gitti. O zaman en baştakiyle başlayalım. Şimdi şu, hayır bu da değil gene. Her seferinde karıştırıyorum. Şimdi bu geçene kadar bunu tutmamız gerekiyor. Aa evet, başardık. İkinciyi de başardık. Hayır, hayır, dur, dur. İnanmıyorum. Her seferinde başka düğme oluyor bu. Bir de bunu geçene kadar tutacağız. Tutmazsa gidiyor. Çığlık çığlığa boyuna salyangozu gönderip duruyoruz. Ne yapacağız peki böyle şimdi?
Düştü.
Gene düştü maalesef.
En başta İki pembeydi bu.
Pembeydi. Peki ikincisi ne renkti? Hayır, hayır, hayır. Tekrar düşürdük, görüyor musun? Hadi en baştakini bulduk diyelim.
Nerede?
İkincisi, peki şuna bakalım. Tamam. Üçüncüsü mavi miydi?
Pembeydi.
Aa, mavi bulduk bulduk. Dördüncüsü yeşil olacak. Bir dakika, bir dakika. Evet, işte başardık. Neyse, bu sefer hastanelik olmadan salyangozu evine gönderdik.
Böyle kendisi söyledi. Başardık.
Evet, aferin, sen çok zekisin zaten. Şimdi bakalım ne yapacağız? Şurada bir tane kol var.
Elektrik kutusu geldi.
Hayır, gitme gitme. Tabii ki düşeceksin. Ben sana gitme dedim. Ne yapıyoruz salyangoz? Karşıdan karşıya geçerken sağımıza solumuza bakmamız gerekiyor.
Keşke kutudan mı?
Peki bir daha başlayalım bakalım. Ne yapacağız şimdi? Ha. İnanmıyorum salyangozu. Hii. Biz buradan gaz sıktık ve salyangoz gitti. Melek oldu uçtu. Tüh. Bir daha dikkat edelim o zaman. Peki şu kolu çevirelim. Ne olacak bu kolu çevirince? Yok, bu kolu çevirmememiz gerekiyor. Ne yapacağız peki? Ha, gene olmadı. Gene bulamadık. Şimdi tekrar deniyoruz.
Yani bayıldık salyangozumuz kalsa.
Evet, bayılttık. Heh, onu oraya attık. Tamam, bunu becerebildik yani. Şimdi anladığım kadarıyla buradan taşı düşürmeye çalışıyoruz. Taşı düşürdük. E, şimdi ne olacak? Tekrar tekrar devam ediyoruz.
Hiçbir şey
Bakalım şimdi ne olacak?
oyun durmuş gibi hiçbir şey çalışmıyor oyunda.
Hiçbir şey çalışmıyor. Maalesef yine düşürdük. Ve gördüğünüz gibi bakın burada salyangoz. Yatak döşek. Gözünün altı sarılmış. Burada kolu sarılmış. Her yeri çatlak olmuş. Yani çok kötü yaptık. Şurada bir tane kol var. Sadece onu çevirebiliyoruz.
Acaba bu
Heh. Aa, o kolu çevirerek biz onu itmemiz gerekiyormuş. E şimdi niye gitmiyor? Ha, burada bir tane beton var. Peki betonla ne yapacağız acaba?
ama
Şimdi şurada salyangozu durdurduk. Tamam. Şunu da açtık. Heh, şimdi bunu çekelim. Heh, tamam işte şimdi oldu. Tabii daha olmadı. Bir kere daha. Hadi bakalım. Vay, başardık. Süper.
bu sefer doktora gitmedi, iyi oldu yani.
İyi oldu. Bu sefer doktora göndermeden başardık. Bir dakika, bir dakika dur, bir dakika, bir saniye. Biz düşünelim salyangoz. Hemen hareket ediyorsun. Burada düğmeler var. He, kepçe geldi. Ağzını açtı. Kepçenin ağzını kapatıyoruz ve onu yukarı alıyoruz. Şimdi de bununla birlikte anladığım kadarıyla
Salyangoz gidecek, bu da götürecek.
evet, aynen öyle olacak. Şimdi bunu çekmeye başlayalım bir yandan. Hadi sen de yürü. Çekiyoruz yavaş yavaş. Çünkü kızgın sular ona gelin, gelirse onu yakacak. Ah, işte şekil A'da görüldüğü gibi yandı yani. Şimdi bir daha yapıyoruz. Sen burada don bir dakika. Kepçe sen in aşağı. Kapat ağzını ve yukarı çık. Hadi bakalım tekrar başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde salyangozun üzerine borudan şemsiye yapacağız. Yoksa salyangoz yanıyor. Ve evet, güle güle salyangoz. on ikinci level'a geldik.
Bak.
Aa, düştü. Heh, tamam şimdi oldu. Dikkatli bir şekilde. Tamam. Kütükler düşmüyor. Düşmeyin kütükler, düşmeyin. Aa! İnanmıyorum. Son dakikada salyangozu aşağı düşürdük. Bu sefer biraz daha dikkatli olalım. Yavaş yavaş.
Salyangoz.
Salyangoz dikkatli ol. Yavaş. Yavaş. Evet. Bay bay salyangoz. Vincin salyangozu ezmesini engelleyeceğiz. Hadi salyangoz kalkabilirsin artık. Şimdi tekrar durduralım seni. Kütüğü buraya alalım. Bunu da aşağı indirelim. Yalnız burada bir dakika. İlk önce heh, şunu da şöyle yapalım. Hadi bakalım salyangoz. Dikkatli bir şekilde. Evet, salyangoz evine gitmeyi başardı. Peki bakalım kaç tane geçmişiz? on dördüncü seviyeye gelmişiz.
İyi.
Evet, çok iyi gerçekten. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane bölüm varmış. Bakalım biz on dördüncü bölümdeyiz.
Gece bu kilitli yer otobüs gibi olmuş.
Kilitli yer otobüs gibi olmuş. Evet. Peki bunun devamını diğer videoya saklayalım mı?
Saklayalım.
Peki o zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevdiğiniz oyunları bizimle paylaşırsanız hep beraber oynarız. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve bizimle birlikte kalmayı sakın unutmayın. Bizle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.